Günaydın Samay Life ailesi, kanalıma ve hayatıma hoş geldiniz. Bugün çok işimiz var, çok. Ben de yeni uyandım. Saatlerimiz de bayağı geç olmuş. Sahura kadar çünkü uyumuyorum. O yüzden sahuru yapıp öyle yatıyorum. Ee, uyanmam da bayağı birileri buluyor arkadaşlar. O yüzden bugün yine e, işlere nasıl yetişeceğim bilmiyorum. Banyoyu yıkamam lazım. Evi dün süpürmüştüm, villada yapmamıştım. Villada yapmam lazım. Ve artık havalar ısındığı için de kalın kazakları kaldırıp tişörtleri çıkarmam gerekiyor. Ütü yapmam gerekiyor. Öyle. Bakalım bugün bizi ne işler bekliyor. O yüzden e, bugün sizlerle birlikte birazcık iş yapalım. Bugün günlerden temizlik günü. Hadi o zaman başlayalım.
Şimdi ilk önce buraya oturdum arkadaşlar. Taze fasulyelerimi temizleyeceğim. Çünkü banyo temizliği yapacağım günlerde yemeğimi önce yapma taraftarıyım. Nedense bir takıntı oluşuyor bende. Ellerim deterjanlı olur, bir şey olur diye. Tam bunları temizlemeye başlayacaktım ki arkadaşım birisi benim bir önce yüklediğim videoya yorum yapmış ve YouTube'dan izlemiş videomu. YouTube'da da altına yorum yazmıyor. Geliyor Instagram'ın fotoğrafımın altına yorum yazmış. Ve gerçekten bu konu edilecek bir şey değil benim için ama burada da bunu sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşına özeniyorsun, arkadan alıyorsun. Sen dakikaları doldurmak için boş konuşuyorsun. İşte çok yapmacıksın. Ya ben arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Sizler sıkılmayın diye videolarımda o kadar çok kestiğim yerler var ki anlatamam sizlere. Hani sizler sıkılmayın, uzamasın konuşma diye o kadar çok kestiğim bölümler oluyor ki benim. Videoyu ne kadar kısaltabilirsem o kadar iyi oluyor benim için, çünkü edit yaparken de bu şekilde ki ben hani dakika doldurmak için yapıyormuşum bunu. Olabilir, düşünebilir. Bu da senin fikrindir, senin zikrindir. Ee, bir de şöyle bir şey yazmıştı. Ona çok dikkat ettim. Ee, işte çok yapmacıksın, çok e, hani doğal değilsin, yapma bunu gibilerinden bir şey yazmıştı. Arkadaşlar gözünüzü seveyim, ben mi yapmacığım? Şuraya bakar mısınız? Yani yüzüme bir ton boya sürüp buraya çıkmıyorum karşınıza. Ve bütün vloglarımda zaten dilimin sürçtüğü çok bölümler var. Yani kendi konuşmalarım, hatta şu anda bile öyle yapmacık olsam hani kırılırım, büzülürüm böyle konuşurken. Yani gerçekten anlayamıyorum. İnsanlar sadece yorum yapmak için yorum yapıyor. Bir insanı sevmiyorsam zaten takip etmem, izlemem. Bu benim için böyledir yani. Hani hoşlanmıyorsam o kişinin konuşmasından ya da vloglarından takip etmezsin arkadaşım, bu kadar basit. Ben sürekli böyle Trendyol'da e, hani hangisi ne indirime girmiş, ne alayım, hangisi ne indirimde diye bakan bir insan değilim. Yüz temizleme cihazı indirimde dedim diye dalga geçmiş benimle arkadaş. E, ben yüz temizleme cihazını biliyorum, her yerde var. Trendyol'da olduğunu da biliyorum. Her yerde indirimlere girdiğinden de haberim var. Ben demek istediğim orada Migros'taki kırk T L'den otuz T L'ye düşmüştü. Ve bu da benim için iyi bir fiyattı. Dedim ki benim bütçeme bu zamanda uydu. Denk geldi ve aldım. Neyse, temizliğime başlamadan önce ben Böyle bir yorum okuduktan <laughs> sonra taze fasulyelerimi devam edeyim temizlemeye. Dün mutfak halım çok kirlenmişti. Onu yıkadım arkadaşlar. Ee, aslında balkonu da yıkayacağım ama ilk önce banyodan başlamak istiyorum. Şimdi bunu alayım. Banyoya gideyim. Fırçalarımı da alayım. İlk önce banyomu halledeyim. Daha sonra balkonumuzu yıkarız ve buraları artık villada yaparım. Sırayla işlerimizi yapalım. Evet, banyo bitti. Çok güzel, mis gibi de koktu arkadaşlar. Heh, netlemedi. Yerler kuruduktan sonra paspas sereceğim. Yeni paspas. Eski paspası da attım, yıkanıyor. Kirli sepetimi de henüz koymadım. Çünkü biraz kurumasını bekleyeceğim. O yüzden şimdi hemen sıra balkonu yıkamaya geldi. Balkonda güneş gelmiştir. Hadi kızlar gidelim şimdi balkonumuzu yıkayalım. Bakın benim maydanoşum da burada. <laughs> Maydanoz. Şimdi, şimdi içeri alacağız ve balkonu yıkayacağız kuşum, tamam mı?
Gel bakayım bay, bay gözlük gel. Kıvanç'ın gözlüklerine bakın. Kıvanç saçlarımı boyayacakmış.
Boyamayacağım.
Biz iftarımızı yaptık arkadaşlar. Daha sonra kankitoşum geldi. Kıvanç, vlog çekiyoruz. Aa, başlamamış mıyız Kıvanç?
Az önce durdurdum.
Aa, tüy o kadar güzel şeyler değil mi?
Az önce durdurdum, bir daha başlattım.
Gerçekten mi?
Hı.
<laughs> Evet, biz iftarımızı yaptık. Şimdi kankitoşlarım bize çay içmeye geldiler. Çaylarımızı içtik, kahvemizi içtik. Ben de Hülya'yı bulmuşken saçlarımı boyatacağım.
Saçlarımızı boyayalım.
Evet, bayağı beyazlarım çıktı kanki, baksana. <laughs> Ay Kıvanç gözlükleri çok güzel. Güzel karıştırmış mıyım?
Artık Ayşe teyzem
Evet, güzel olmuş.
Bu sefer ilk defa Garnier aldım Hülya.
mum oldu. Ayşe teyzem mum oldu.
Çok güzel olacak. Evet. Kıvanç şimdi dururuz.
Ne oldu?
Mum olmuş. Yani durdun kaldın ya öyle Ayşe.
He, mum oldu.
Mum oldu.
Canı sıkılıyor.
Günaydın arkadaşlar. O kadar duygulandım ki şu an bu çiçek gelmiş bana. Notu sizlerle birlikte açıyorum gerçekten. Sevmek kimine bir heves, kimine bir nefestir. Nefesinde huzur bulduğum sevdiğim, sonsuzluğunla doldu dört bir yanım. Varlığınla dünyamı yaşanır kılıyorsun. Seni seviyorum. Gerçekten çok teşekkür ederim aşkım. İyi ki varsın. İyi ki senin gibi bir eşe sahibim. Allah herkese senin gibi bir eş nasip etsin. Beni bu kadar çok duygulandırdı ki gerçekten arkadaşlar, kusura bakmayın. Yani şu an güllerin hani kokusunu size göndermek istiyorum. O kadar güzel ki. Ee, Rabbim herkesi mutlu etsin. Herkesi sevdiğine kavuştursun. Şu an çok duygusalım. Daha fazla konuşamayacağım ve birazcık da güllerimin e, sefasını sürmek <laughs> istiyorum. Yani güllerime birazcık bakmak istiyorum. Gerçekten çok duygulandım bugün. Bilmiyorum neden böyle oldum ama gerçekten çok duygulandım. Buradan çok teşekkür ediyorum aşkım sana. Çok güzel, çok beğendim. Harika bir sürpriz oldu. Yani uykudan bu şekilde uyandırılmak gerçekten mükemmel bir hismiş.
Buradan tekrardan çok teşekkür ediyorum aşkım. Ben de seni çok seviyorum. Bak bak bu şarkı da sana diyor. Arkadaşlar Samet geldi ve biz markete gidiyoruz şimdi. Biraz almamız gereken sahurluk falan şeyler vardı. Evde pek peynir falan kalmamıştı aşkım. Domates, peynir. Listemi de aldım zaten. Geçen gün e, Samet yok diye fazla bir şey alamamıştım marketten. Daha önceki vlogumda, bir önceki vlogumda biliyorsunuz. O yüzden şimdi biraz Migros'a gidip alışverişimizi yapacağız. Ama ben ilk önce şu şarkımızın tadını çıkartmak istiyorum. Aşkım çok teşekkür ederim ya. Çok güzeldi güller.
Güzel miydi? Beğendin mi?
Çok beğendim.
Sürpriz oldu mu sana?
Vallahi arkadaşlar gördü, ağladım çok yani. Çok duygulandım. Çok güzeldi.
Sürpriz yapayım dedim. Her zaman olmaz.
Çok teşekkür ederim.
Böyle arada bir yaptım mı güzel olur.
<laughs> Evet, şimdi Migros'a geldik arkadaşlar. Hemen hızlıca e, direkt alacağım şeylere yöneleceğim.
Çok güzel.
Birkaç tane çorba bakacağım. Bir tane kremalı domates çorbası alacağım aşkım. Bir tane ezogelin alalım. Bunu da biz sevmiştik çünkü. Düğün çorbası değişik. Ne diyorsun?
Düğün çorbası mı? Ya birkaç çeşit al işte.
Evet. Hiç içmedik.
Al içelim, değişik olsun.
Evet. Şu an üç tane aldım. Bir tane de şey canım çekti. Kremalı tavuk.
Tamam al.
Bir tane de böyle alalım. Evde hurmam bitmişti. O yüzden bir paket yine böyle hurma alacağım. Güzel gör- görünüyorlar.
Aynen öyle.
Şöyle de bir tane yumurta alacağım. otuzlu. Ben Kemalpaşa tatlısını pek sevmiyorum ama Samet seviyor ve geçen gün bir muhallebili tarif bulmuştum. Bir tane alayım dedim böyle Kemalpaşa tatlısı. Bu neyli?
Yağ terapisi.
Yağ terapisi, onarıcı ve koruyucu bakım daha güzel sanki. Kaç çeşidi var?
Yani şöyle bir şey.
Yeşil kapaklı olan ne aşkım?
Hint yağı, biyotin, gül suyu.
Ha, yedili, yedili. Yok, benim her zaman kullandığım şu aşkım. Bu güzel.
Hayır, seninki bu değil mi? Yağ terapisi değil mi?
Ya, ya bunu kullanıyordum ya bunu kullanıyordum.
Argan yağlı.
Evet. İkisinden birisini alacağız. Hangisini alayım acaba?
Bakayım.
Alayım ben yine her zaman bildiğimi alayım değil mi? Evet, şunu alayım. Aynen, bir tane makine parlatıcısı alalım. Aynen.
Şöyle bir şey.
<laughs>
Aldatıyor arkadaşlar.
Evet. Şimdi banyomu temizlerken yine bundan alacağım aşkım. Bundan lazım bana. Bu bitti çünkü dün. Bir tane de Domestos alacağım. Liflerimizi de aldık. Evet, geldik Domestos'lara yine. Domestos'un her zamanki gibi yine orijinali güzel oluyor. O yüzden şimdi şu yeşilden alacağım.
Abi kusura bakma. Gel taş Kıracaktık da. Ya tabii o beyaz.
Migros temizlik bezi. Ve bir de bulaşık süngerimizi de alalım. Bir tane yine Fairy e, elde yıkama almam gerekiyor ama narlı mı alayım, portakal mı, elma mı, limon mu? Hep limon alıyorum. Her zaman limon alıyorum. Ama bu sefer değiştirmek istiyorum aslında. Birazcık böyle portakal kokularına mı yönelsem? Denemekte fayda var. Fiyatı da dokuz yirmi beşmiş. En önemli şeye geldi sıra. Tablet bakacağım. Ben tabii ki Fairy kullanmıyorum. Fairy hiç benim makinama göre e, uyumlu değil arkadaşlar. Ben genelde Finish kullanıyorum. Finish'lerin fiyatlarına bakalım şimdi. seksen tableti seksen T L. Tanesi bir liraya geliyor. E, elli tableti de altmış doksan. Yalnız şu kuantummuş. Gerçi bu da kuantummuş ya. Bilemedim. Ben şimdi bunların fiyatlarını güzelce bir araştırayım. Saatlerce burada dururum yoksa. Bu ne kadara geliyor aşkım?
Çok ucuz. yirmi bir doksan altı.
Hepsi bir arada yirmi bir doksan altı mı bu? Kaç tablet?
Ha, kırk, kırk iki.
Tamam, o zaman bunu alalım. On, ötekiler kuantum diye çok pahalı sanırım.
İki tane alalım mı bundan? Kaç mı baktılar? Ne yaptılar buna?
İşte ben fiyattan emin olamadım o yüzden.
Fiyat pahalıysa alma.
Eğer e, yirmi bir küsürse alalım iki tane.
Yani.
Tamam.
Tamam.
Çöp poşeti alacağım. Geçen gün küçük Migros'ta bulamamıştım. Büyük boy, orta boy yok mu ya? Hıh, varmış.
Bu neymiş?
Evet, bundan istiyorum ama bu bahar sanki. Çiçekler falan var. Fiyatı da yirmi beş T L mi?
yirmi beş lira alalım mı?
Yani bir tane aslında düşünüyorum çünkü sirke çok zarar veriyormuş çamaşır makinesine.
Aşkım şöyle alsak.
O ne var içinde aşkım? Hijyen paketi diyor.
Hem bulaşık temizleyici,
He.
çamaşır makinesi temizleyici.
Aa, olur. O daha güzelmiş. O ne kadar?
İçini açayım bakayım çaktırmadan.
otuz üç lira. Ver listeyi bana. Tabii o daha avantajlı.
Hmm, şöyle bir şey var çamaşır makinesi için.
Bu çamaşır makinesi temizleyici. Öbürü?
Bu nasıl bir şey? Bu toz gibi bir şey sanki. Ha, bu ikili.
Yok, bu da ikili. Ama daha güzel.
Bu da bulaşık makinesi temizleyici.
Yani iki tane. Yani iki, iki makinama da lazım zaten.
Yani hangini istiyorsan onu al.
Sen ne diyorsun?
Ben bunu derim.
Ben de onu diyorum. Çünkü bulaşık makinesini de temizlemiş olurum yani.
Yalnız markası farklı bunun yani. Sen mark istiyorum dedin ya.
Hayır, çamaşır makinesi temizleyicisi Mark bak.
Ha, markmış doğru.
Evet, Finish'te çok güzel zaten. Tamam, onu aldık. Bir tane de buzdolabı poşetimizi alalım. Bir tane de böyle yağlı pişirme kağıdı alayım. on altı yaprak. Biz marketten geldik arkadaşlar. Gerçekten çok sıcaktı, çok yorulduk. Ee, orada video çekemedim sizlere çünkü şarjım bitti. Biraz çekiyordum ama daha sonra şarjım bitince devam edemedim videoma. O yüzden şimdi size hızlıca aldıklarımı göstereceğim. Hemen dolaba yerleştirilmesi gerekenler var. Çünkü eriyecek gibiler. O yüzden şöyle dediğim gibi hızlıca bir hemen göstereyim sizlere alışverişimi. Şimdi poşetleri karışık karışık yerleştirdik. Elime ne gelirse hemen size göstereceğim. Şu, şu setten aldık. Çamaşır makinesi temizleyici Mark ve bulaşık makinesi temizleyici Finish. Şöyle Samet'le ikimize lif aldık. Bulaşık makinesi parlatıcısı. Bu finishlerden aldık arkadaşlar. Şöyle İki paket bu finish tabletlerinden aldık. Domestos, Fairy elde yıkama. Şu Pantene argan yağlı saç bakım yağından aldım yine. Şöyle Cif'in yüzey temizleyicisinden aldım. Erikli soda. Şu soslu karışık mısırdan aldık. Kemalpaşa tatlısı aldık. Bulaşık süngeri, hurma, çöp poşeti. Kuru fasulye almaktansa bu sefer şöyle barbunya fasulye aldım. Yani kuru barbunya aldım. Bir tane şöyle erişte. Sosis aldım. Bir paket şöyle nugget aldık. Sahurda güzel olur. Biz çok seviyoruz sahurda o tarz şeyler yemeyi. Yine küçük çöp poşetim çıktı. Krema aldık. İçim labne. Yine karışık karışık koymuşuz. Meyve nektarı aldım şöyle. Birkaç paket meyve suyu aldım. Yine Halleyler'den almıştım böyle. Bunlardan da çıkıyor ara ara poşetlerden. Şu Torku'nun No on kolasından aldık. Güzel oluyor. Ben, biz bunu sevdik, bir kere denemiştik. Hoşumuza gitti. Tekrardan alalım dedik. Şöyle yine bayağı bir makarna aldık arkadaşlar. Yani bir on paket falan makarna almışızdır.
Onu almadık ya.
on paket almadık mı?
Yok be, beş altı, altı paket mi?
Aa, şok oldum. <laughs> Şöyle yine Gölcük tulum peyniri aldık. Bunlar hemen dolaba konması gereken şeyler. O yüzden acele ediyorum gösterirken size. Ve özellikle şunu hemen buzluğa atmam lazım. Canım ne zamandır milföy yapmak istiyordu. Milföy hamuru aldık. Sosisle sosisli yapacağım fırında. Öyle canım istedi. Dediğim gibi yine makarnalar çıkıyor arkadaşlar. Bir paket küp şeker aldık. Ay, gösteremiyorum şöyle. Küp şeker aldık.
Asistan olarak geçeyim o tarafa ben de.
Olur vallahi aşkım. Ben dağınık dağınık attım buraya. Asistanım yok ya.
Nasıl yapayım?
Yine mısır aldık. Gel geç. Dolaba konacakları var, hemen koyarsın. <laughs>
Bir işe yara yani diyorsun.
Aynen. Ramazan boyunca biz içmediğimiz kadar çay içtik arkadaşlar. O yüzden Samet diyor ki daha yeni almamış mıydık çay diyor. Yine çay aldık yani. Çayımız azalmıştı. İçiyoruz ama eskiden hiç içmezdik biz çay.
Akşam yine demleyelim içelim mi acaba? Canım istedi.
Olur olur. Bu poşette de yine içecek, ne derler? İçecek kategorisi. Pepsi, limonata. İnsan böyle oruçluyken.
Aa, burada bir tane mazlum badem varmış. Benim badem bademim kalmış burada.
Evet, o benim. O benim. Senin değil.
Benim değil mi o?
Hayır. Yedin ya. Bu Fisti.
Çok güzel değil mi?
Ya onu çok beğendim ya.
İçine oruçluyum diye mi hepsi güzel geliyor bana, anlamadım.
Evet, ondan. Şöyle buzdolabı poşeti aldım yine. Dediğim gibi meyve sularım çıkıyor. Böyle karışık karışık Samet bana bir sürü meyve suyu aldı. Sahurda ben meyve suyu içmeyi çok seviyorum. Sensin. <laughs> Şöyle yine Migros'un nar ekşisini aldık.
Turşu aldık arkadaşlar. Bu Alman tipi tatlı ekşiymiş. Bakın şöyle Kühne markasının to- korniş, tornişon <laughs> kornişon turşusunu aldık.
Şunu Kornişon. Ama o şey tatlı ekşi.
Çok güzel görünüyor değil mi?
Değişik. Ya içemezsen vallahi bilmiyorum artık ha. Aldırdım mı?
Yiyemezsen mi? Ha içeme...
İçemezsen mi?
Neyi içemezsen?
Şey işte.
Aşkım turşu yenir bir tanem.
Turşuyu işte ya.
Oruç Samet'e iyi gelmiyor.
Su içeceğim ben.
Bir de şu, şu çok hoşumuza gitti arkadaşlar.
Susadım.
Cheddar sos, bunu ilk kez aldık. İlk, ilk kez deneyeceğiz. Ama bence beğeneceğiz aşkım. Sence? Aa, No'nun bir tanesi daha çıktı.
Verme onu.
Bir de yine şu biberli zeytinden aldık.
No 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 no. Biberli zeytin de var.
Bir pakette margarin kurabiye yapmak için. Şöyle biraz cips aldık arkadaşlar. Ruffles almışız. Bir de şundan aldık. Bunlar da iki al bir öde. Neydi? İki al.
Ne onlar?
Bir öde miydi bu cipslerde?
İki al, ikincisi yüzde elli.
İkincisi yüzde elli indirimli. Ben buna bayılıyorum. Soğanlı ve peynirli. Cheetos. Çok seviyorum bunu. Pişirme kağıdı aldım.
Aşkım ben bunları yerleştiriyorum ama sen ne var ne yok biliyorsun değil mi?
Tabii de ben hepsine bakarım sonra. Şey aşkım, milföy buzluğa koydun mu?
Koydum.
Sağ ol hayatım. Bu sefer böyle spagetti bayağı bir aldım sanırım. Bayağı bir dedim, yine iki tane almışım spagetti. Sarı bez. Olmazsa olmaz. Kremalı domates çorbası, düğün çorbası aldık, ezogelin aldık. Bir de ne almışız? Kremalı tavuk. Oo, bunlar da çok güzel aşkım. Bu akşam hangisini yapayım? Hangisini istersin?
Pidenin önüne yapalım değil mi?
Kremalı tavuk mu yapalım? Gider mi?
Bakayım.
Ya domates çorbası yapalım.
Domates.
Bu akşam da evlilik yıl dönümümüz olduğu için sevgili kocam sağ olsun bugün bayağı bonkör arkadaşlar. Bana kıymalı kaşarlı pide söyleyecekmiş. Yani iftar yemeğimiz bu akşam hazır. O yüzden yemek yapma derdim yok diye ben de rahat rahat.
Yasaklar olmasaydı dışarı götürecektim seni.
Aynen, sağ ol aşkım. Her sene götürdün Samet sağ olsun yemeğe.
Tavuk istemiyorum. Çünkü kıyma yiyeceğimiz için gerek yok.
Aynen. Sen seç oradan.
En mantıklısı şu ve şu. Hangini sen istiyorsan.
Düğün mü?
Evet.
Düğün çorbasını da merak ediyorum. Bence evet onu yapabiliriz. Güzel olur.
İyi bir haberimiz var.
Biraz şöyle domates aldık. Salkım domates aldık Migros'tan. Yine bizim tabii ki de olmazsa olmazımız Migros Türk kahvesi. üç paket almışız aşkım Türk kahvemizi de. İyi güzel. O kadar canım da kahve istiyor ki arkadaşlar. Allah günah yazmasın ama gerçekten gündüzleri en çok canımın istediği şey kahve. Çünkü günde üç dört tane kahve içen biri olarak.
Üç tane üç.
Şöyle karışık kuru yemiş aldık bir de arkadaşlar. Bu da Migros markasının, inşallah güzel çıkar. Akşam otururken çayla güzel gidiyor.
Güzeldir ya.
Tereyağı da hemen erimeli olmuş. Migros'un tereyağını aldık hayatım. Hemen dolaba bu da. Asistan. Bir de kremamızın diğeri çıktı.
Yes.
Kremanın bir tanesi nerede acaba?
Koydum ben dolaba buraya.
Koydun mu? Kaşar peynirimiz. Ve son olarak da yine halleylerimiz çıktı. Aa, son değil. Şöyle otuzlu yine yumurtamızı aldık.
Tuvalet kağıdımızı aldık.
otuz dokuz doksan yedi.
Buna böyle sarılıp fotoğraf çektirmek istiyorum.
Ben sana ona bakayım fiyatına hatırlayamadıysan.
<laughs> Arkadaşlar sekiz, sekiz mi dokuz mu? sekiz kiloluk mu göremiyorum.
Yedi buçuk, yedi buçuk.
Ne? yedi buçuk kilo mu?
Yedi buçuk kilo.
Evet. yedi buçuk kiloluk persil aldık. Bu bana artık üç ay falan gider diye düşünüyorum.
otuz dokuz doksanmış.
otuz dokuz doksana aldık. Aslında deterjan almayacaktım. Perwoll'üm vardı, sıvı. Ama dedim ki bunu alayım. Çünkü bu indirimi kaçırır. Yine alışverişimin yıldızı Persil.
Bence alışverişin yıldızı en ucuzu e, şeyler, fair, hmm, finishler yirmi liraya.
Neydi? Finishler. Evet, şunlar da çok. Şunlar yirmi bir küsürdü arkadaşlar. Ve fişim de burada. Bayağı bir uzunca yine şöyle bir fişimiz var arkadaşlar. Toplamda altı yüz on bir T L'lik bir alışveriş yapmışız. Geçen gün de ben iki yüz yetmiş altı lira yapmıştım. Yani bu ay alışverişin dibine vurdum gerçekten. Uzun bir süre eksiklerim olmaz diye düşünüyorum.
Umarım.
Ha?
Umarım olmaz.
Duyamadım hayatım.
Umarım hayatım olmaz.
<laughs> İnşallah bir tanem.
Daha biraz
Artık ben de sizlere bu videoyu burada sonlandırayım arkadaşlar. Umarım beni buraya kadar severek izlemişsinizdir. Bu videoda benim hem sitemlerimi, hem duygusallığımı, hem de market alışverişimi izlemiş oldunuz. Beni izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı, yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki vlogda tekrardan görüşürüz.
abone olun, abone.
Bay bay.